Ne dersiniz, dışarıda nasıl karşılanmıştır bu haber? Bu müjde nasıl yorumlanmıştır? Ne bekleniyordur mesela?
Ben dışarıdaki yorumları da değerlendirmek isterim ama bir şimdi arkadaşım bir espritüel bir yorum atmış. Diyor ki yani dışarıdan önce Türkiye'deki muhalefet bilhassa Cumhuriyet <laughs>
Oo, evet yani <laughs> onu da konuşuruz tabii.
ya bununla ilgili çok yoğun espriler var. İşin şakası bir yana. Gerçekten şimdi Utku Bey de onu söylüyordu ama mikrofon hazırlığını orada. Kaldığı yerden devam eder.
Evet, şimdi kaldığı yerden devam edecek.
Evet, ben sadece onun sözüne atıfta bulunarak tekrar sözü ona bırakayım eğer düzeldiyse.
Evet. Yok, henüz değil.
Türkiye zaten yani işte dünkü Sayın Berat Albayrak'ın ekseni değişecek dediği, belki bu resmi bir hüviyet kazanacak veya daha fiiliyatta daha da bunun sahada yansımalarını göreceğiz. Türkiye zaten son yıllarda hani onların eksen kayması dediği, yani yurt dışındaki emperyal medyanın, Atlantikçi medyanın gerek Amerika'dan gerek Avrupa Birliği ülkelerinden yaptıkları yayınlarda eksen kayması olduğu şeklindeydi. Yani bunun işaretlerini zaten Türkiye özellikle 15 Temmuz'dan sonra çok net biçimde vermişti. Çünkü onlar zaten 15 Temmuz'da bize yapabilecekleri ellerinden, hani derler ya elinden gelen ardına koyma, yapabilecekleri en büyük darbeyi vurmaya çalıştılar. Ve çok şükür Allah'ın inayeti, liderimizin ve milletimizin basireti ve gücüyle, o geceki direnişiyle biz onların bu saldırısını püskürttük ve artık ölümden öte köy yok der gibi biz sizden korkmuyoruz, sizden gelecek saldırılardan da korkmuyoruz. Biz bundan sonra kendi yolumuza kendimiz devam edeceğiz ve sadece Türkiye içinde değil, yurt dışında da bize kurduğunuz tuzakları, oyunları bozacağız dedik ve 15 Temmuz'dan sadece 40 gün sonra 24 Ağustos, yani 3 veya 4 gün sonra yıl dönümü, 24 Ağustos 2016'da Suriye'de El Bab hareketini başlatarak biz zaten küresel emperyalizme ilk çıkışımızı resmi olarak, fiil olarak yaptık. Şimdi bunun daha çok sahada yansımasını bizim görebilmemiz için maddi güce ihtiyacımız var. Yani Türkiye'de siyasi irade zaten son yıllarda Sayın Erdoğan önderliğinde zaten kararını vermiş ve Türkiye'nin milli bir hüviyette yoluna devam etmesini milletiyle beraber kararını almıştı. Bununla ilgili elinden gelen dünyadaki dengeleri de gözeterek gücü nispetindeki tüm hamleleri ufak ufak yapıyordu. Ama tabii ki bunu size yaptırtacak olarak maddi bir güçtür. Yani Türkiye savunma sanayisini %65, %70'lere getirdiyse muhalefetin şu anda fütursuzca söylediği yalanlardaki gibi Türkiye batmış bitmiş bir ülke olsa Türkiye kendi savunma sanayisini nasıl %15'lerden %70'lere çıkartacak? Daha biz dün İsrail denilen bir haydut devletin, bir işgalci Siyonist devletin yaptığı uyduruk Heronlara muhtaç bir ülkeydik. Yani AK Parti öncesi hatırlayın, biz İHA'larımızı İsrail eline bakan bir ülkeydik. Yani 3-5 milyonluk İsrail veya 8 milyonluk İsrail Türkiye'ye işte sen benim istediğim şartlarda olursan bu Heronları kullanabilirsin veya uyduruk bahanelerin tamiratına falan izin vermeyen İsrail'e bile bağımlı bir ülkeydik. Yine Amerika veya Almanya veya silah sanayilerinden yararlandığımız, parasıyla bile zor ürün aldığımız ülkeler işte terörle mücadelede kullanamazsın. Tabii onlar öyle demiyorlar. İnsan haklarına karşı kullanıyorsunuz bu tankları, helikopterleri, Sikorsky'leri falan deyip bizi sürekli olarak baltalıyorlardı. Türkiye Milli Savunma Sanayisi'ni bu beğenmedikleri, hakir gördükleri, açlıktan öldük, battık, bittik dedikleri Erdoğan ekonomisiyle, Sayın Erdoğan'ın ve onun hükümetlerinin ekonomisiyle gerçekleştirmişler.
Peki. Peki Sayın Reyhan'ın sözünü kesmiştik.
Sayın Reyhan'a evet kesmiştim.
Biraz tekrar bir dönelim mi?
Estağfurullah.
Devam edelim.